Merhabalar. Evet, çiğ köfte tarifimle sizlerleyim. Ben bulguru hep yıkarım sıcak suda. Kimisi yıkamaz, direkt kaynar suyu döker ama ben sevmiyorum öyle. Kaynar suya, sıcak suyla yıkadıktan sonra bekletiyorum. Ondan sonra sırasıyla önce baharatlarını ekliyorum. Çünkü ıslanırsa bulgur iyice baharatlar güzel her yere değmez diye. Önce tüm kuru baharatlarını, malzemelerini ekliyorum. Daha sonra da kenara alıp işte limonunu, yağını, gördüğünüz gibi zaten malzemelerin hepsini altına gene yazacağım videonun. Ekliyorum. Soğanı da mutlaka sıkmanız lazım suyunu rendeledikten sonra, yoksa soğanın suyu acı yapar lezzetini. Daha sonra bütün sıvı malzemelerini de ekledikten sonra iki daha çeviriyorum stand mikserimde. Ondan sonra bir tepsiye alıyorum. Arkadaşlar tepside de bir yoğurmanız gerekiyor bunu maalesef. Yani sırf stand mikserim var diye güvenmeyin. Elime de eldiven geçirdim ben çünkü müthiş boyanıyor. Bir de bu şekilde yapmak istedim. Yarısını lavaşa serip sıvazlayıp işte arasına kıvırcık, domates, tekrar nar ekşisi gezdirip bu şekilde böyle beyti gibi sanki veya sushi gibi görünümde yaptım. Kolay gelsin hanımlar.